Git yoksa sonuçları iyi olmaz. Git dedim.
Bu yalanı kabul etmeyeceğim.
Ne istersen yap. Git artık. Peki siz neye bakıyorsunuz? Gösteri bitti. Hadi gidin. Gidin dedim. Neyin var senin ha? Sorunun ne Navya, söyle. Seni sevdiği gerçeğini kabullenemiyor musun? Sevgiye değer vermiyorsun çünkü onu çok kolay buldun değil mi? Seni sevecek biri olmadığında bunun ne kadar acı verici olduğunu biliyor musun acaba? Bunu anlayabilir misin? Her neyse. Bu senin hayatın ve sen mantıklı bir kızsın. Kendin için ne istediğine elbette karar verebilirsin. Ritvik, gidelim hadi. Sana gidelim dedim. Bundan böyle onun peşinden gitmeyeceksin. Eğer seni seviyorsa sana gelecektir. Gidelim hadi. Ritvik, git ve arabada otur, geleceğim.
Ama teyze...
Git hadi. Bay Mukund Tiwari, bunun sizin aile meseleniz olduğunu biliyorum. Ama bir tavsiyede bulunmak istiyorum size. Beni iyi dinleyin. Sessiz kalırsan, Navya gelecekte de bu tür zorluklarla karşılaşacak. Ade öyle kolay pes eden biri değil. Navya'yı rahat bırakmayacak. Onu taciz etmeye devam edecek. Navya neden evlenmeden kalsın ki? Bu onun suçu değil. Ritvik'le neden? Neden bir sorunun olduğunu da anlayamıyorum. Onu ne kadar sevdiğini göremeyecek kadar kör müsün yoksa? Ve onu saygılı bir şekilde hayatına almak istiyor ve onun tüm sorumluluklarını paylaşmaya da hazır.
Sana bir şey söyleyeyim. Bu Ritvik için hiç kolay bir şey değil. Ama o yine de bunu yapmak istiyor. Bunun için annesine karşı durması gerektiğini çok iyi biliyor ama yine de bunu yapmaya hazır. Birinin bekar kalmasına izin verilmediğini söylemiyorum. Ama seni seven, sana saygı duyan ve mutluluğunu önemseyen bir eş bulursan bunda yanlış olan nedir ha? Birbirine aşık, aşık iki insanı bir araya getirmeye çalışmamız gerekmez mi? Ben söylemem gerekeni söyledim. Gerisi sana kalmış artık.
Onu ver bana kızım, ben tutarım. Canım benim, ne oldu sana böyle ha? Ne oldu sana dostum ha? Bir şey yok oğlum. Hiçbir şey yok. Merak etme.
Baba, ben çok üzgünüm. Bugün olanlardan ben sorumluyum. Agra'ya geri dönmeliyiz. Hatta yarın dönelim.
Bugün olanlar senin suçun değil kızım. O yüzden kendini suçlamayı bırak. Ben bir karar verdim. Renuka'ya seni tekrar evlendireceğimize dair söz vermiştim Navya. O sözü yerine getireceğim. Ritvik'ten daha iyi birini bulamazsın kızım.
Ama baba, ben evlenmek istemiyorum.
Ama neden? Neden onunla evlenmek istemiyorsun?
Çünkü burada kalmak istiyorum. Sen ve Barat'la gerçekten çok mutluyum.
Ama ben mutlu değilim Navya. Çünkü Renuka'ya verdiğim sözü yerine getiremiyorum.
Bunu yapamam baba.
Bekle Navya. Eğer kabul etmezsen gerçek değişmez. Renuka gittikten sonra her isteğini yerine getirdim değil mi? Söyle. Bugün baban olarak artık bir karar veriyorum. Senin ve Ritvik'in evlenmesini sağlayacağım.
Senin için en iyisi bu. En iyisi bu kızım. Yarın Devika'yı görmeye gideceğim. Onunla evlenmeniz hakkında konuşacağım. Sizi evlendireceğim kızım.
Ama baba...
Efendim oturun lütfen.
Tamam.
Bayan Parmar birazdan gelecek.
Tamam.
Bir şey ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
Tamam.
Lanet olsun! Ritvik yüzünden böyle beleşçilere katlanmak zorundayım. İşe yaramaz sülükler.
Merhaba.
Merhaba. Beklettiğim için üzgünüm. Birkaç telefon görüşmesi yapmam gerekiyordu. Niye ayaktasınız? Lütfen oturun. Buyurun.
Ö -ö önce siz. Hayır.
İçecek bir şey aldınız mı?
Şey, gelinin babası damadın evindeyken yemeğe katılmamalı. Aslında buraya gelirken birkaç hediyeyle geldim. Navya'nın Ritvik'le evlenmesini teklif etmek için buradayım ben. Umarım Navya'nın benim gelinim olduğunu düşünmüyorsunuzdur, değil mi? Ama benim için o kendi kızım gibidir. Eminim Navya, Ritvik gibi bir adam bulamayacaktır.
Son söylediğin şey kesinlikle doğruydu. Navya asla Ritvik gibi birini bulamayacak. Ritvik eğitimli, zeki ve en önemlisi zengin. Ama ne yazık ki... Adınız neydi? Söyler misiniz?
Ben Mukund Tiwari.
Aha doğru, Bay Mukund Tiwari. Ritvik'in Navya'ya aşık olması büyük talihsizlik. Bugünlerde çocukların bir eşte ne aradıklarını merak ediyorum.
Bugünlerde çocuklar, <laughs> bence en iyisi çocuklarımızın seçimlerini kabul etmemiz.
Bakın Bay Tiwari, hayatımda Navya'ya katlanabilirim. Ama oğlunu bu eve getirmesine izin veremem. Umarım Ritvik bunu size söylemiştir.
Hayır, söylemedi. Ritvik'le konuştuğumda durumumuz hakkında sizinle zaten konuştuğunu düşünmüştüm. Aslında
Tuhaf, çok tuhaf. Neyse, bunu kendi başınıza çözmeliydiniz.
O zaman söylememiştim. Ama şimdi söyleyeceğim. Navya'yı çok seviyorum ben. Ve onu tüm sorumluluklarıyla kabul etmeye hazırım.
Ritvik, annene karşı bu tonda mı konuşuyorsun?
Navya'nın babasıyla konuşurken nasıl bir ton kullandın?
Ritvik, onu dinleme, tamam mı tatlım?
Sus Mira. Saçmalıklarının hiçbirini duymak istemiyorum. Bu meseleyi burada ve hemen şimdi bitirin.
Mira geçen gün bana ders veriyordu. Ama kardeşinin yanında tek bir kelime etmedi.
Anne, bunun bir şaka olduğunu mu düşünüyorsun? Anne, seninle konuşuyorum.
Ritvik!
Ritvik!
Ah! Ritvik, ne yaptın sen? Aman Tanrım!
Ritvik!
Ritvik! Ne yaptın sen? Bu delilik de ne? Bileğini neden kestin?
Navya ile evlenmeme izin verecek misin?
Ne istersen yapmana izin vereceğim. Ama bir daha böyle bir şey yapma. Şoför! Arabayı dışarı çıkar. Hadi Ritvik.
Annenin canını bağışlamayacağım. Navya'nın evlenmesine nasıl izin verir o? Benim Navya'yı hayatıma geri getirmemi istiyor, öyle değil mi? Ve buna rağmen evliliklerine onay verdi. Hayır hayır, tek kelime etme. Beni kandırmaya çalışıyor, bana ihanet ediyor. Ve söz verdiği elli milyonu asla alamayacağımı biliyorum ben.
Vay canına. Evimde kızımın önünde benim aleyhime konuşuyorsun. Seni hapisten benim kurtardığımı unutma. Ben olmasaydım şimdi hapiste çürüyordun.
Anne lütfen. Ritvik ve Navya'nın evlenmesine onay verdiğin doğru mu?
Gerçekten o kadar aptal mı olduğumu düşünüyorsun? Evlenmelerine asla izin vermeyeceğim. Planlarım var. Ben istediğini elde etmek için manipülasyon sanatını gayet iyi bilen biriyim. Çünkü insanların damarına nasıl basılacağını bilirim. Sadece bekleyin ve izleyin. Ritvik bir çocuk. Bırakın kutlasın. Ve siz yarın ne olacağını izleyip görün. Davetliler burada olacak. Ama gelin de damat <laughs> olmayacaklar.
Nasıl bu kadar kötü ve düzenbaz olabilir? Bunu kendi oğluna nasıl yapabilir? Planlarının başarılı olmasına izin vermem. Bu düğün ne pahasına olursa olsun gerçekleşecek.
Kim var orada?
Hadi orada biri mi var?
Kimse yok.
Olamaz. Ne planladığını nasıl öğreneceğim şimdi? Düğünü durdurmak için yanlış bir şey yapacağından da eminim. Ama yine de onu durdurmak zorundayım.
Navya bugün evleniyor. İstediğin buydu değil mi? Eminim bugün çok mutlu olmalısın. Aslında Renuka, bugün seni gerçekten çok özledim. Her neyse. Lütfen Navya'yı koru. Kocasıyla mutlu olmasını sağla lütfen. Hem de hayatı boyunca.
Baba, beni mi çağırdın?
Benimle gel. Hadi. Devika düğünün yarın olması konusunda ısrar ettiği için fazla bir hazırlık yapamadım. Bunlar Renuka'nın mücevherleri. Eğer hayatta olsaydı bunları sana verirdi kızım. Burada olmadığı için bunları ben vermek istiyorum.
Ama baba, buna gerçekten gerek yok.
Gerek olmadığını biliyorum. Ama benim görevim kızım.
खान मजकूर दिल में रुखसात म्यान जानो।
Al bakalım. Kendine çok iyi bak. Etrafta koşuşturma. Sen de onu çalıştırmasana. Delirdin mi sen? Bu ailedeki tek mantıklı kişi sensin kızım.
उंगली पकड़ के तूने चलना सिखाया था ना, दहलीज ऊंची है ये पार करा दे। बाबा मैं तेरी मलिका, टुकड़ा हूँ तेरे दिल का, एक बार फिर से दहलीज पार करा दे। मुड़ के ना देखो दिलबरो दिलबरो,
Hadi otur, otur.
मुड़ के ना देखो दिलबरो दिलबरो, मुड़ के ना देखो दिलबरो।
फसलें जो काटी जाए उगती नहीं है, बेटियां जो ब्याही जाए मुड़ती नहीं है। ओ, फसलें जो काटी जाए उगती नहीं है, बेटियां जो ब्याही जाए मुड़ती नहीं है।
Endişelenme tatlım. Her şey yoluna girecek. Ben yanındayım senin.
ऐसी विदाई हो तो, लंबी जुदाई हो तो, दहलीज दर्द की भी पार करा दे। बाबा मैं तेरी मलिका, टुकड़ा हूँ तेरे दिल का, एक बार फिर से दहलीज पार करा दे।
मेरे दिल बरो बर्फे गलेगी फिर से, मेरे दिल बरो फसलें पकेगी फिर से, तेरे पाँव के तले मेरी दुआ चले, दुआ मेरी चले।